Bu bir ilk destem. Bu ikinci destem. Çok bilgim yok bunlarla alakalı. Bu da üçüncü benim kendi oynadığım destem. Bakalım neler olacak. Hoba, ablanıza şans dileyin. Giriyorum. Teşekkürler canım benim. Sana da bol şans. Aksel. Bunda da savundum. İkisiyle bir şeyler yapmaya çalıştım ama hadi hayırlısı. Valkyrie'ye sinekleri atarsam ham yaparlar, mam yaparlar, yerler valla. Valkyrie'ciğim. Onlar da savunmaya gitti. İksirim de olsun şey yollayacağım. Aa, Pekka! Öl! Of ya, ben biliyordum işte böyle olacağını. Oyalasın diye attım ben bunu sadece. Yemin ederim oyalasın diye attım. Mini Pekka'yı oraya atar, biraz da o vurur diye. Neyse onu öyle aldık. Kulede gitti. Aa! Üstüme gelme inanamam. Benim üstüme yürüme. Aa, zaten zarla zorla alıyorum. Ay yedi yüz yirmi iki yaptı, gördünüz mü orayı? Hayır yani ben nasıl şey yapayım? Aa, savunurum gibi. Alırım. Aldım. Aldım. Yes. Aa! Evet harikayız. Zor oldu ama. Ay ben bu kartları hiç bilmiyordum. Zor oldu ama iyi oldu. Aksel'cim bye.